Oh.
Başladı mı? Cenk abi?
Başladı, çekiyor şu an. Bak o en başta kuzu da can çekişiyor. Daha ölmedi, ufaklık var ya. Bağırıp duruyor sabah beri. Evet, evet.
Tamam, ben şimdi bir tutanak falan şimdi bir fotoğraflama yapıp kendisi de video çek.
Sen mi yaşıyorsun? Bu da can çekişiyor burada arada. Bak orada kuzu da can çekişiyor, daha ölmedi bu. Eceabat ilçesinde küçükbaş hayvan yetiştiriciliği ve damızlık üretiyorum. Son 15 günden beri ilçemizde gelişen olaylarda işletmeme, kendime ait olan işletmeme 3 sefer saldırıda bulunuldu. İlk girişimde damımın içinde 3 tane sokak köpeğini teşhis ettim.
İlgili makamlarla bunu paylaştım. Ama ne hikmetse silsile daha devam ediyor. Dün akşam komşumuza geldiler. Onda 4-5 tane hayvanı gitti. Geçen akşam başka bir arkadaşımıza gitti. Onun 10-12 tane hayvanına gitti. Benim toplamda 30-35 anaç hayvanım ve bu hayvanların 20 tanesine yakını ağır gebe, 15-20 taneye de yakın, yani toplamda 50-55 parça gibi bir hayvanım telef oldu. Ve hala devam ediyor. Bu sabah bile damımdan 2 tane anne ve 5 tane de yavrumu ölü olarak çöpe attım. Yani yaralı hayvanlar da ölüyor. Buradan yetkililere seslenmek istiyoruz. Sesimizi bir duyun. Sokaktakiler de hayvan. Onlara da sahip çıkıyoruz. Bizim de köpeklerimiz var. Köpeklere zarar verilmesini de istemiyoruz. Ama bunlara da bir önlem almasını çok rica ediyoruz. Bağırıyorsun yavrum. Ölmüş yavruların.